Merhaba sayın takipçilerim. Bugün sizlerle düdüklü tencerede sufle yapacağız. Çok değişik bir tarif olacak. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Düdüklü tencerede dilediğimiz çeşitli yemekleri yapabiliriz. Pastalarımızı, böreklerimizi de yapabiliriz. Şu anda suflemize başlayalım. 2 yemek kaşığı margarin ya da tereyağı. 160 gram da çikolatamız var. Bunları benmari usulü eriteceğiz. Şöyle kıralım hepsini. Biraz sıcak suyumuz var burada. Onu ekledik. Benmari usulü çikolatalarımızı eritiyoruz. Suflemiz için 2 tane yumurta, 1 çay bardağı toz şeker. Bunları köpürene kadar çırpıyoruz. Çırptığımız şekerle yumurtanın üzerine 1 çay bardağı süt ekliyoruz. Onu da karıştırıyoruz şöyle. 2 yemek kaşığı kakao. Fazla dolu olmayacak yemek kaşığımız. Onları da şöyle karıştırıyoruz. 1 paket vanilya. 1 su bardağı un. Bunu yavaş yavaş ekliyoruz. Az ekledik unumuzu yarıya kadar, yarım su bardağı kadar. Eriyen çikolatamızı da ekliyoruz içine. Sıvı yağla ikisini. İyice sıyıralım tenceremizi de. Böyle kalmasın dibinde bir şey. Tekrar unumuzu ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz kekimizi. İyice karıştıralım. Unlar topak kalmasın kekimizin içinde, suflemizin içinde.
Şöyle bir kalıbımız var. Siz istediğiniz kalıp kullanabilirsiniz. Ateşe dayanıklı, ısıya dayanıklı. Ben tek bir parça kullanmak istiyorum. Siz ister 3, ister 4'e bölebilirsiniz suflenizi. Şimdiden kokusu gelmeye başladı. Kakaoların, çikolataların. Nefis bir sufle olacak inşallah tenceremizde. Fırınsız tencerede yapacağız suflemizi. Şöyle bir kenara alalım. Şöyle bir yerleştirelim suflemizi. Tenceremizin içine 2 su bardağı su ekliyoruz. Suflemizin üzerine buhar olmasın diye, su gelmesin diye de şöyle bir fırın kağıdı örtüyoruz. Biraz bol bırakıyoruz. Tenceremizin içine yerleştiriyoruz. Biraz açıyoruz. Tenceremizi kapatıyoruz. Şeffafını da geriye itiyoruz. Şöyle gelelim ayarına. Kısık ayarda yapıyoruz. Tenceremizin şurada kısık ayar ateşi pişirme. Başla diyoruz. Başlatıyoruz. Bu kadar kolay. Tenceremizde sufle yapmak. Tenceremizin buharın çıkıp çıkmadığını kontrol ediyoruz. Çıkmış. Şöyle kapağını açalım. Ben de merak ediyorum nasıl oldu. Önce kağıdı alalım. Şöyle çıkartalım içinden. Bakalım nasıl olmuş suflemiz. Güzel görünüyor. Bir de test yapalım bakalım. Gayet güzel olmuş kekimiz.
Dibine doğru daha da ıslak çikolatalar. Çok lezzetli görünüyor. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Çikolatalı kekimizi bir de ters çevirelim bakalım. Çevirebilecek miyiz? Ve son haline bakalım. Gayet güzel. Bir de keselim. Bakalım.